Dünyada en uzun süren iktidarlar. 1955 yılından beri yönetimde olan Japon Liberal Demokrat Parti. Günümüzde de Japonya'da iktidardaki parti olan Liberal Demokrat Parti, birçok siyasi skandala sahne oldu. Yakuza bağlantıları. Partinin bazı üyeleri, Japon mafyası Yakuza ile bağlantılı çıktı. Bu bağlantılar, parti içindeki bazı üyelerin itibarını ciddi şekilde zedeledi. Özellikle 1950'ler ve 1960'larda Japonya'da yaşanan savaş sonrası dönemde, Yakuza mafyası Japonya'nın ekonomik ve siyasi hayatında etkili bir konuma sahipti. LDP'nin de bu dönemde iktidarda olması, mafya ile olan bağlantılarının daha da güçlenmesine neden oldu. Bazı iddialara göre, LDP'nin önde gelen isimleri, Yakuza ile işbirliği yaparak, mafya liderlerine siyasi kariyerleri için iş imkanları sağladı. Bunun yanı sıra, Yakuza ile ilişkili işletmelerin LDP'ye maddi destek sağladığı da iddialar arasındadır. Bu iddialar, Japonya kamuoyunda büyük yankı uyandırdı ve LDP hükümetleri, Yakuza mafyası ile mücadele edilmesi gerektiği konusunda baskı altında kaldı. Bunun sonucunda, Japonya'da 1992 yılında, Yakuza ile mücadele etmek için organize suçla mücadele yasası kabul edildi ve ilişkili kişilerin siyasi kariyerleri sona erdi. Fukushima nükleer kazası. Olayın yönetimi sırasında, Liberal Demokrat Parti liderliği, nükleer enerjinin güvenli olduğunu iddia ederek krizin yönetiminde yetersiz kaldı. Parti liderleri, nükleer santrallerin yenilenebilir enerji kaynaklarına göre daha güvenli olduğunu savundular ve krizle ilgili yeterli önlemleri almadılar. Bu durum, kamuoyunda LDP'ye olan güveni sarsarak parti liderlerinin popülaritesini ciddi şekilde etkiledi. Kore İşçi Partisi, Kuzey Kore. 1948 yılında iktidara geldi ve o zamandan beri ülkede tek parti olarak kaldı. Ancak hükümeti birçok skandala karıştı. Nükleer silah programı. Kuzey Kore'nin nükleer silah programı, dünya genelinde endişe yaratmakta. Ülkenin lideri Kim Jong-un, sık sık nükleer silahları kullanmakla tehdit ederek dikkatleri üzerine çekmiştir. Açlık. Kuzey Kore'de, ülkenin liderliği tarafından uygulanan ekonomik politikalar nedeniyle, uzun süredir açlık ve gıda kıtlığı yaşanmaktadır. Çin Komünist Partisi. 1949'da Mao Zedong liderliğindeki parti, Çin'de iktidara geldi ve o zamandan beri ülkede tek hükümet partisi olarak kaldı. Partinin iktidar süresi boyunca birçok skandal yaşandı, ancak bazıları özellikle dikkat çekicidir. Kültür Devrimi. 1966 ve 1976 yılları arasında, Mao Zedong'un liderliğinde, Çin'deki toplumun yeniden şekillendirilmesi için şiddetli bir kampanya başlatıldı.
Bu kampanya sırasında birçok kişi öldürüldü veya hapsedildi. Çin kültürü ve mirası önemli ölçüde zarar gördü. Tiananmen Meydanı Katliamı. 1989'da öğrencilerin demokrasi ve insan hakları taleplerini dile getirdiği gösteriler, Çin hükümeti tarafından zorla bastırıldı ve yüzlerce insan öldürüldü. Uygur Bölgesi. Son yıllarda Çin hükümeti, Müslüman Uygur azınlığına yönelik baskıcı politikalar uygulamakla suçlanıyor. Uygur bölgesindeki toplama kampları ve diğer baskı yöntemleri, uluslararası toplumda ciddi bir tepkiyle karşılanmakta. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın, bilgiyle kalın.